TV Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Karşılaşma bizim adımıza çok önemli bir karşılaşmaydı. Yalnız sonuç olarak değil. Geldikten sonra tribünleri ilk defa bu kadar dolu görmek açıkçası tekrar Samsunspor'un o coşkulu günlerini görmek, taraftarları tribünde görmek bizim adımıza çok sevindiriciydi. Aynı zamanda da bunu yaparken o gelen seyircileri kalıcı kılmak ve sayıyı biraz daha artırmaktı. Bunu oyuncularımızla da maçtan önce konuştum. Hatta daha geçtiğimiz haftalarda da bunun üzerinde biraz durduk. Bundan dolayı onları mutlu bir şekilde evlerine gönderdiğimiz için özellikle çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. Karşılaşmaya gelecek olursak Ankaragücü beklediğim gibi oynadı. Zaten sahadaki dizilişlerde bunu çok net bir şekilde gösteriyordu. Öndeki olan oyunculara hareketli olmaları ve çabuk olmaları. Topun daha çok inisiyatifini bize bırakıp kazandıkları toplarla geçiş oyunu oynamaya çalışacaklardı veya öyle bir oyun anlayışla oynayacakları çok aşikardı. Bunun bilerekten biz de sahaya daha çok özellikle birinci bölgeden ikinci bölgeye geçerken sahada doğru durmamız gerekiyordu. Çünkü kaptırdığımız her top bize çok pahalıya mal olabilirdi. Hasan ve Cihan'ın özellikle bugünkü sahadaki pozisyon alışları belki her zaman istedikleri pasları veremeselerdi ama sahadaki duruşları ve niyetleri çok önemliydi ve gayet olumlu da oynadılar. Çünkü takımın tamamen dengesi o iki oyuncunun almış olduğu pozisyona bağlıydı. İlk devre yani belki gol atacak, işte Tomane'nin bir pozisyonu vardı. Penaltı mı penaltı değil mi tam olarak bilmiyorum ama orada düşmüş olsaydı mutlaka penaltı verirdi. Devam ettirdiği için hakem de biraz tereddüt etti. İkinci devre golü attıktan sonra özellikle rakibin biraz daha risk alacağını bilerekten yapmış olduğumuz hamleler var. Öncelikle Vukan'la, daha sonra Polat'la. Çünkü daha fazla alan oluşacaktı. İşte Fofana'nın özellikle driblingleri bizim için çok önemli. Diğer taraftaki oyuncumuzun, yani çünkü iki tarafta da ters ayaklı oyuncu olduğu için Yasin olsa veya Fofana olsa sağ tarafta biraz alana koşan oyuncuya, karakterine veya da tipine ihtiyacımız vardı. Bundan dolayı Yasin'i sağ alıp daha sonra Melih'le değişiklik yaptık. Rakip çift forvete dönünce de Berk hamlesini yaparaktan rakibe çok fazla pozisyon vermediğimizi düşünüyorum. Oyunun genel anlamda hak ettiğimiz bir galibiyet. Oyun olarak çok memnun olduğumu söyleyebilirim. Her geçen gün sahada ne yaptığını bilen bir takım var. Bu da bizim adımıza gelecek için ümit verici.
Artık bugünkü karşılaşmayı unutup çarşamba günü bir karşılaşmamız daha var. Ona tamamen odaklanıp, konsantre olup içeride tekrar Boluspor'u alıp inşallah oradan da 3 puan alıp ondan sonra kalan iki maça iyi bir şekilde konsantre olacağız.
Sorusu olan? Teşekkür.
Hocam öncelikle tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
5 maçtır da bileğimiz büküldü. Sayenizde takıma dokunuşlarınız gerçekten fark etti. Hocam ben şunu sormak istiyorum. Hani maçın dışında Yunus Emre'yi takıma kazandırdınız. Cihan Karaman'ı kazandırdınız ve bugün de Polat Yaldır'ı ilk 11'de şans verdiniz. Gençlerimize çok önem veriyorsunuz. Bunun devamı gelecek mi? Polat'ı nasıl buldunuz?
Şimdi şöyle, biraz önce söylediğim gibi yani sizlerin tabii ki futbola bakış açısı haliyle bizim sahada vermiş olduğumuz görevlerle ilgili her zaman bağdaşmayabiliyor. Çünkü siz bazen diyorsunuz işte bu oyuncu çok kötüydü ama bana göre iyiydi. Çünkü neden? Ben onun yani bazı bölgelerde olması gerektiğini ve o şekilde oynamasını istediğim için. Polat ilk defa 90 dakikaya başladı, yani 40 maça başladı. Gayet olumlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu karşılaşma kolay bir karşılaşma değildi. Karşısında oynayan oyuncu da yani Pinto sonuçta yıllardır Süper Lig'de oynamış ve Avrupa Şampiyonası'nda oynamış bir oyuncuya karşı oynadı. Yani bunu yaparken de yani Polat'ın neler yapabileceğini de göz önünde bulundurarak kendisiyle de zaten hafta içerisinde defalarca konuştuk. Oynayaraktan gelişmesi gerekiyor. Zaman zaman ona o fırsatı vereceğimi de söyledim. Ama bugün karşılaşmaya eğer performansına gelecek olursak benim için gayet olumlu. Yani olumsuz olan bir şey yoktu. Daha iyi olabilir miydi? Mutlaka daha iyi olabilirdi. Ama oynayaraktan kendisini geliştirecek, takım arkadaşlarına biraz daha adapte olacak. Özelliklerini biraz daha iyi değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü çabuk olması, güçlü olması, birebir de etkili olması, o konularda biraz daha gelişim sağlaması gerekiyor. Biraz daha onun üzerinde duracağız. Bir sonraki soruna gelecek olursam, yani bizim felsefemizde veyahut da bakış açımızda oyuncunun genci veyahut da yaşına, yani yaşına bakaraktan değil, sahada bize nelere verebilir ona bakaraktan. İlk geldiğimde de söylemiştim. Önemli olan tabii biz burada bir şeyler icra etmeye çalışıyoruz ama gittiğiniz zaman bir şeyler bırakmanız çok çok önemli. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Eğer giderken burada 5-6 tane altyapıdaki oyuncuyu sürekli oynayacak hale getirirsek ne mutlu bana. Yani çok şampiyonalardan benim için şahsi olarak değerli. CV'm için belki değil. O başka bir şey. Ama şahsi tatmin daha fazla tatmin eder beni.
Hocam genelde baktığımız zaman oyuncularımızın özellikle kalecileri içinde performanslarında böyle bir bayağı bir yükseliş var son 5-6 maçta. Özel bir çalışma mı yapıyorsunuz Yoksa eskiden kalan eksikleri mi giderdiniz? Yani nasıl anlaşılır?
Valla eski, yani ilk geldiğimde de söyledim. Gelmişle ilgili çok fazla bir şey yani bir şey yapamadık. Yani ki ilk geldiğimizde oynayan takımda da şu anda çok kişi oynamıyor. Yani biz ilk geldiğimiz 11 ile şu anki 11'in arasında çok büyük fark var. Yani bir 5-6 tane değişik oyuncu oynuyor şu anda. Çünkü geldiğimizde sürekli oynayan oyuncu grubuyla şu anda son 4-5 haftadır oynayan oyuncu grubunun arasında da 5-6 tane değişik isim var.
Başka var mı arkadaşlar? Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
TV Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.